Bak, dinle, hisset formülünü hayata geçirmek için. Ne yapacağız? Hastanın başını ekstansiyona aldıktan sonra kulağımızı hastanın burun ve ağzına yaklaştıracağız ve bu aşamada bakışlarımız hastanın gövdesine doğru olacak. Başı ekstansiyona aldığımızda dil en altta gördüğünüz gibi hyoid kemik sayesinde, yani dil kemiği sayesinde askıda kalır ve böylece hava pasajına, hava geçişine izin veririz. Yani dilin geriye kaymasını engellemiş oluruz. En güvenilir nabız kontrolü nereden yapılır? Takdir edersiniz ki kalbe en yakın ve en güçlü nabzın hissedildiği karotisten. Karotis nabzını kontrol ederken hiçbir zaman baş parmak kullanılmaz. Neden? Çünkü baş parmak yanıltıcı olabilir. O esnada adrenalin deşarjı yaşayan uygulayıcı kendi nabzını hastanın nabzı zannedebilir. Bundan kaçınmak için ikinci ve üçüncü parmaklarla karotis nabzını kontrol etmeliyiz.